Başından itibaren.
Depremin ilk olduğu an itibaren zaten Çanakkale'de ben yola çıktım. E, doksan birinci saatte hala enkaz bölgesinden ayrılmadım.
Hı hı.
E, burada ekip lideriydim. Zaten saha ko- e, koordinasyonu yapıyordum. E, sürekli enkazın üzerinde ekiplerin e, şeyine çalışıyordum. Bugün e, AFAD'ın koordinesinde bize üçüncü sektör verilmişti. üçüncü sektörde çalışırken e, orada yoğun bir e, eks kokusu vardı. Oraya yoğunlaşmıştık. Boşluk alanları vardı.
Hı hı.
Mutfak alanında e, çalışma yaparken o yoğun iş makinesi sesi arasında bir ses duydum. İnsan sesi. Ama
Siz de o sesi duydunuz. Siz duydunuz o sesi.
ben ilk sesi ben duydum.
Hı hı.
Çok fazla makine sesi olduğu için yani e, arkamı zaten görüyor, çok fazla makine sesi var. Tam emin olmak için sessizlik istedim. Sessizlik istedikten sonra sesimi duyan var mı dediğimde buradayım dedi. Küçük bir delik vardı orada. O delikten e, başımı uzattığımda küçük bir el gördüm sadece. İçerisi çok karanlıktı. Kafa fenerim olmasına rağmen e, alan dar olduğu için içeriye aydınlatamamıştık.
Hı hı.
E, sonra AFAD Kriz Merkezi'ne e, şeyi bildirdik, koordinasyon merkezine. Bir canlıya ulaştığımızı, durumunu tespit etmeye çalıştığımızı bildirdik. E, AFAD'dan arkadaşlarla beraber, diğer S T K'larla arkadaşlar şey alanın güvenliğini sağladık. Çünkü enkaz çok stabil değildi o alanda. O, e, orayı stabil hale getirmeye çalıştık.
Yanlış bir hareket orada yeni bir çökme yaratabilirdi.
Evet, yani durumu bilemediğimiz için küçük bir yaşam boşluğu vardı sadece. E, karanlık olduğu için de zaten aşağısını yok. Uzuv sıkışması var mı yok mu? Ona göre hareket etmemiz gerekiyordu. E, onunla iletişim kurduğumda ilk e, bir şey istediği, isteyip istemediğini sorduğumda su ve ayran istedi.
Su ve ayran istedi.
Karnın aç mı diye sordum. Başka bir şey yemek istiyor musun dedim. Sadece e, ayran istiyorum e, dedi.
Evet. Şimdi siz mesela o, hani, eee, dediniz ya küçük bir delik vardı.
Sonra,
Eee, önce bir ses duydunuz.
yaşam boşluğu. Evet.
Eee, sonra, eee, durdurdunuz her şeyi, sessizlik istediniz.
Evet. Bütün ekipte sessizlik.
Eee, sonra, işte, kafamı oradan u uzattığında ama gördünüz hemen Ayla'yı, değil mi? Iıı Küçük elini gördünüz önce.
Aylan'ın sadece küçük elini görebildim. Elini görebildim. Çünkü çok küçük bir yerdi.
Hı hı. Sonra, eee, s ilk sorunuz ne oldu, ııı, Ayla'ya?
İyi misin dedim, bir şey istiyor musun dedim.
Heh. Su ve ayran dedi.
Çünkü e, tepkisini ölçmem gerekiyordu. Bilinci yerinde mi değil mi, sağlık konuşabiliyor mu diye. İlk isteği su ve su olunca bilincinin yerinde olduğunu anladım.
Anladınız.
Evet.
İsmini sordunuz mu hemen? Mesela başka konuşmalarınız oldu mu?
Evet, is, ismini sordum. Hatta e, yanımda AFAD'dan bir arkadaş vardı. Ayla'yı e, daha önceden tanıyormuş.
Öyle mi?
Evet.
Ner yani, eee, ay bu apartmanda mı, eee Hı hı.
O, onu bilmiyorum. Sadece tanıyormuş. Hatta Ayla'nın abisi varmış. İsmini e, hatırlamıyorum şimdi.
Be- e, daha önce ta- tanış, tanışıklıkları varmış. Onun, onlarla beraber konuştular zaten.
Ha, Ayla'nın abisi. Eee, o ama enkazda değildi değil mi Ayla?
Enkazda değilmiş, enkazda kalmamış.
Hı hı.
Öyle bir şeyimiz yok.
A tamam. Acaba ya Nusret Aksoy muydu yanınızdaki? İsmini hatırlıyor musunuz arama kurtarma ekibinden? Az önce açıklama yapan, çünkü o da, eee, ses duyduğunu Evet, evet, emin değilsiniz.
Doğrudur, emin değilim ama.
Peki baktığınızda, eee, bulaşık makinesinin yanındaymış galiba, öyle mi?
Beyaz eşya.
Beyaz eşyanın yanındaydı.
Evet, beyaz eşya. Yani bulaşık makinesi muhtemelen.
Eee, herhangi bir şekilde üzerinde hiçbir şey yoktu değil mi? Bir enkaz parçası yoktu.
Yoktu. Yoktu, sıkışmamıştı.
Tamam. Eee, peki sonra, eee, alanı açtınız.
Evet, alanı açtık.
Siz mi çıkardınız oradan? Yani siz mi aldınız ya da sağlık ekibinin müdahalesi ne zaman oldu?
Ee, durumundan dolayı e, tek başına almak imkansız bir şey. E, AFAD'dan ve diğer e, oradaki ekip arkadaşlarımızla hep beraber çık- çıkardık. Çünkü tek başımıza alamayız. Direkt orada sedyeleme yapamadığımız için, alanın çok dar olduğu için hep beraber ekip arkadaşlarımızla beraber, sahadaki kurtarma ekipleriyle beraber oradaki sağlık ekiplerine teslim etmek üzere hep beraber çıkardık.
Hı hı. Böyle yani bir, eee, tünel gibi girdiğiniz bir yer mi vardı? Kaç kişi girdiniz oraya?
Uzun bir tünel değildi. Sadece sıkışık dar bir alandı.
Hı hı. Hı hı.
Ayla'nın bulunduğu yer.
Tamam. Eee, sonra yani i ilk do siz mi doku dokunanlar arasında, yani onu oradan alıp çıkaranlar arasında da siz var mıydınız?
Evet, vardı. Yar, yanımda da arkadaşlar var zaten.
Tut ner eee, kolların nereden?
Yani enkaz zaten çok kalabalık olduğu için, e, kurt, bir- birçok kurtarma ekibi olduğu için e, tek başımıza hareket etmedik hiçbir zaman.
Hı hı.
Tamamıyla ekip çalışması ve ekip arkadaşlarımızla beraber oldu bütün müdahaleler.
Tabii, tabii. Hani yönü nasıldı? Böyle kollarından tutarak mı, bacaklarından tutarak mı çıkardınız?
Tamamıyla bütün vücudunu, el tabii e, herhangi bir kırık veya şey e, ilk yardım yapamayacağımız için o alanda stabil bir halde ta- tamamıyla hareket ettirmeden çıkarmak zorundaydık.
Bütün vücudu alabildiniz. Tabii. Eee, bu arada sizlerin de anlatacakları varsa lütfen hani, eee, özel hani de tanık olduğunuz anlar siz de söyleyin. Peki o enkaz, yani o bulunduğu yerden çıkarıldıktan sonra hemen ilk sağlık müdahalesi yapıldı değil mi?
Evet. E, Crash sendromu diye bir sendrom var zaten. Enkaz altında kalanlar ilk yardım. E, çıkarılmadan önce orada ilk yardım yapıldı. Tabii bu e, Crash sendromu ile alakalı olan ilk yardım. E, oluşan travma ile alakalı ilk yardım sedye alındıktan sonra yapıldı yukarıda.
Hı hı, daha hemen damar yolu açıldı galiba.
Tabii.
Eee Şimdi peki hâlâ, eee, orada mutfakta tabii anladığım kadarıyla bulaşık makinesi beyaz eşyanın olduğu yerse orası.
Sa- sa- sağlık ekipleri tarafından. Evet. Muhtemelen.
Şimdi o noktada başka, ııı, bi birileri var mı herhangi bir şekilde? Yani bunu sadece şey için söylemiyorum.
Şu an arkadaşlarımız orada aramalarına devam ediyor. Şu an hala en,
Kaçıncı kat orası? Iıı, normalde kaçıncı kata geldiniz siz Rıza? Üçüncü kat galiba diye, eee, düşünüyorum.
katlar birbirine e, çok yakın ve karışık olduğu için onu kestiremiyoruz tam olarak.
Hımm.
Çünkü çalıştığımız bölgeyle e, yani bizim esas çalıştığımız bölgenin hemen yan tarafındaydı.
Bir bir su su alabilir miyiz Ahmet Bey'e de bu arada? Ahmet Bey.
Ne yani o sesi duyduğunuz anda, Ayla'yla konuştuğunuz anda hissettiğiniz şey, o an çıkarırken, ambulansa koyduğunuzda, ambulans hastaneye doğru gittiğinde, yani ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi.
Ta, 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 tarifsiz, tarifsiz bir duygu. Ya doksan bir saattir e, enkaz bölgesindeyim ben. E, saha sorumlusu olduğum için e, ekiplerin nasıl çalıştığı, nerede çalıştığı sürekli zaten enkazın içinde beraber çalışıyoruz. doksan bir saatte buradan ayrılmıyordum. Dün e, Ares diye bir kö- köpek de çıkmıştı.
Köpek çıktı, evet.
Evet, zaten e, en büyük motivasyonum o oldu. Normalde e, hani insanlar hep e, umut asla kesilmez. Dün Ares çıkınca umutlarımız tekrar yeşerdi. Çünkü aşağıda hala e, kayıp vatandaşlarımız var. İnşallah onlara da sağ salim ulaşacağız. E, umudumuz her zaman yüksek.
Öyle.
Dün Ares, bugün Aylin Bebek.
Hı hı. Daha önce buradan sizin enkazdan, eee, doğrudan hani sizin, eee, temas kurduğunuz, çıkardığınız, eee, kişi var mıydı?
Var. Bugün sabah ekibi.
Be, birebir benim kurduğum e, bağlantı yoktu.
Evet ama mesela Buse'nin buradan, İnci'nin buradan çıkarıldığını biliyoruz.
İn, İnci, İnci'nin galerisinde e, uzun süre çalıştım. İnci'ye zaten ulaşan ekip. E, gene AFAD'dan bir e, ekip arkadaşım var, Ali İhsan Bey.
Hı hı.
Onunla beraber e, çalışmıştık zaten orada. O ekipte yer almıştım.
Hı hı.
Vardiyam değiştiği için e, o çıkarıldığı zaman ben orada değilim ama.
Peki, eee, şimdi sonuçta, eee, eee, doksan bir saattir siz bu enkazda çalışıyorsunuz değil mi? Ekip olarak da siz hep buradasınız.
Evet.
Üç tane farklı enkazda.
Eee, en fazla kişi zaten Rıza Bey apartmanının enkazında kalmıştı. Bunu biliyoruz.
Evet.
Eee, benim aldığım son bilgiler işte kırk sekiz, eee, ve Ayla'yla birlikte kırk dokuz oldu bu. kırk dokuz kişi çıkarıldı bu enkazdan. Eee, maalesef otuzu hayatını kaybetmişti. Yani öyle bir şey ki bir yandan işte hayatlar kurtarıyorsunuz ama bir yandan da bazı kişilerin de maalesef cenazesine ulaşıyorsunuz. Bir yanda mutluluk yaşıyorsunuz, gurur yaşıyorsunuz. Bir yanda büyük bir hayal kırıklığı ve büyük bir üzüntü yaşıyorsunuz. Ee, o hali nasıl tanımlarsınız? Yani nasıl üstesinden geliyorsunuz bunun bir yanıyla da?
Profesyonellik bunu gerektiriyor. Ya, hayatın gerçekleri. Yani biz e, Allah inancı olan, ahiret inancı olan insanlarız. İnşallah hayatını kaybedenler, vatandaşlarımız e, cennetle müjdelenmiştir.
İnşallah, İnşallah.
Bize derin üzüntü, üzüntü bırakıyor. Sonuçta bizim de ailemiz var, eşimiz var, çoluğumuz, çocuğumuz var, annemiz, babamız var.
Evet, evet ama aynı zamanda bu çocuklar sizin çocuklarınız, Evet.
Ama e, içeriden sağ çıkabilecek kişiler de bizim annemiz, babamız, arkadaşımız.
Değil mi? Öyle.
Onların umutlarıyla ayakta duruyoruz zaten.
Öyle, öyle. Bu ya zaten bu her şekilde hissediliyor. Biz burada mesela Ayla çıkarılınca yine hepiniz birbirinize sarıldınız, ağlayanlarınız oldu.
Şimdi biz İ H H Uluslararası İnsani Hak ve Hürriyetleri Vakfı'yız.
Onu da yaklaştırın. Evet.
Bizim bir e, sloganımız var, iyilik taşır diye.
Hı hı.
Bizim yapmış olduğumuz bütün e, her şey gönüllülük esasına dayalı. Türkiye genelinde iki bin beş yüzün üzerinde arama kurtarma gönüllüsü. Yani çalışanı değil, gönüllüsü. E, bu eğitimleri bugünler için alıyoruz. Psikolojik olarak bu de, e, nasıl üstesinden geliyoruz? Elbette dün maalesef bazı vatandaşlarımızın naaşlarını çıkardık içeriden.
İşte bu sabah zaten iki sağlık personelinin, e, cenazesine ulaştınız.
Aynen bir avukat beyefendinin e, maalesef e, ulaşmıştık. Dün onu çıkarmıştık. Elbette çok derin üzülüyoruz ama dün Ares'i çıkardıktan sonra e,
Peki. Ares kö-, e, köpek bu arada, onu
Evet.
yani aynen yani bir köpeğimiz
söyleyelim. Evet,
Can, o da bir can.
e,
o da altmış beşinci saatte değil mi neredeyse çıkarıldı?
Evet.
yetmiş ikinci saatte çıkardık onu biz.
Öyle mi? yetmiş iki saat.
E, o bize e, bir e, umut ışığı. Yani özellikle dün Ahmet Bey de belirtti, kardeşimiz de belirtti. Bize bir umut verdi. Ve nitekim o umudun bir meyvesini bugün Ayla kızımızla aldık.
Öyle, öyle. Sadece aslında hani burada kurtardıklarınız değil. Mesela siz Doğanlar Apartmanı'nda Ahmet Bey, ha
Biz Emrah Apartmanı'nda da aktif olarak çalıştık.
Ek, ekip arkadaşım.
çalıştınız. Mesela Elif'in altmış beşinci saatte üç yaşındaki Elif'in çıkarıldığını duyduğunuzda bu da size büyük bir
Ee, aynen.
Mutlaka. Yani ben e, doksan bir saattir e, sadece bu enkazda çalıştım.
motivasyon değil mi?
Diğer enkazlara gitmedim ama sürekli oraları takip ediyoruz.
Tabii.
Ekip koordinası açısından işte ekipleri ona göre sevk ediyoruz.
Hangi enkazdan olursa olsun bize gelen her haber bize çok ayrı bir motivasyon, daha bir
Buradaki daha, daha sıkı çalışıyorsunuz yani.
Evet.
büyük bir motivasyon oldu bizim için.
Evet. Öyle, öyle. Ayla'yı ziyaret edeceksiniz muhtemelen.
Mutlaka e, dün Ares'i zaten ziyaret etmiştim.
Ha.
Tedavisi hala devam ediyor. Aynı şekilde Ayla'yı da ziyaret edeceğim. Biraz sonra zaten hastaneye gideceğim. Araç ayarlıyorlar şu an. İnşallah oraya da gideceğim.
Peki. Şimdi tabii, e, yine hemen enkazın başına gidecekler. Çok da
Aynen.
Ekiplerimiz devam ediyor.
daha fazla tutmak istemiyoruz sizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. İyi ki o sesi duydunuz.
Devam.
Yalnız şunu söylemek
E,
Ekip çalışması.
istiyorum. Şimdi ülkemiz afetlerle yüz yüze ve iç içe yaşamak zorunda olan bir ülke. Mutlaka ve mutlaka afet eğitim bilinç, bilinçli bir şekilde afet eğitimlerini almamız gerekiyor. Yani bu eğitimler e, yüzeysel olmamalı. Okullarımızda, sivil toplum örgütlerinin bütün çalışmalarında mutlaka ve mutlaka afet eğitimlerinin alınması gerekiyor. Nerede nasıl hareket etmemiz gerektiği konusunda.
bunu özellikle deprem anındaki hareketlerimiz için söylüyorsunuz değil mi?
En büyük, aynen en büyük, en büyük sıkıntıları e, deprem esnasında maalesef enkaz altında kalan vatandaşlarımızın büyük bir bölümü panik, o panikle ne yapacağını bilemediği için e, aynen asansör boşluğuna giden var, merdiven boşluklarına giden var.
Merdivenlere gidiyor, asansöre gidiyor.
E, Yani olduğu yerde e, çöküp kapanıp tutunup bir yere tutunup bir kendini korumaya alma pozisyonu, cenin pozisyonu dediğimiz bir pozisyonu almak yerine kaçmaya, aynen, yani bu
Mutlaka temel afet bilinci eğitimi alsınlar.
Evet.
temel afet bilincinin eğitimini mutlaka ve mutlaka bütün herkesin alması gerekiyor. Bunun e, genci, genci yaşlısı yok, çocuğu yok.
Yok, doğru.
Yani çocuklarımıza nerede nasıl hareket etmeleri gerektiğini, deprem esnasında evimizin hangi odasında toplanmamız gerektiğini.
Doğru.
Yani çünkü bir yaşam üçgenlerinin oluştuğu alanlarımız oluyor.
Tabii.
En çok e, enkaz altından çıkarılan vatandaşlarımız e, e, özellikle çekyattı, beyaz eşyaydı, yani bu tarz yerlerde, ama mutlaka e, ve mutlaka bilinçli bir eğitim alarak hareket etmeleri konusunda mutlaka üzerinde durulması gerekiyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
En büyük, milletçe en büyük eksiğimiz odur. Deprem anında ne yapılması gerektiğini, evet biz yardımsever bir milletiz. Burada en güzel örneğini Elazığ'da gördük, Giresun'da gördük, İzmir'de görüyoruz. Herkes birbirine yardım etmenin telaşında ama temelinde eğitim olmalı, bilinçli hareket
Doğru.
YouTube kanalımıza abone olun.